Ali, ratatouille yapmışındır diye yani zaten öncelikle okullarda çok öğretilen en, değil mi, klişe yemeklerden biri.
Ya Fransa'nın türlüsü ya da şakşukası diyebiliriz. Evet.
Gibi, evet, sebzelerden oluşan. Biliyor musunuz sizler de kızlar?
Ben çok severim ama her zaman garnitür olarak kullanırım yaptığım yemeğin
Evet.
Ben de özellikle onu soracağım.
yanında.
O bir ana yemek değil zaten. Onu bir ana yemeğin yanına garnitür olarak sunması gerekiyordu.
Yok yok, ana yemek o ama
Direkt tam ana
Yemek tabii
evet.
yemek olarak geçiyor ama burada bir ana yemek olamaz.
ama şimdi buradaki de bildiğiniz ratatouille değil. Hatırlıyor musunuz menüyü?
Gariban.
Garibanlı.
Gariban.
Da neyi gariban?
Heh, ben de onu sordum.
Çok merak ettim.
Ratatouille daha nasıl
Ben de onu sordum. Neyi gariban?
Ben de onu dedim.
garibanlaşabilir?
Daha nasıl şimdi bu etli bir yemek olur normalde.
<laughs>
Sen de etini çıkarırsın içinden, gariban dersin bir espri.
Gariban da.
Ama zaten sebzeli bir yemek.
Ana malzeme.
Belki de şimdi sebzeler çok pahalı. Ne oldu, ne çıkardı içinden veya ne koydu ki buna garibanlık kattı?
Ana yemeğine bir de sebze yemeği yakışmaz. Et olmasını isterim.
Yani evet, yanında bir şey daha olabilirdi.
Yanında daha bir şey olabilirdi, evet.
Yani dün tavuk var diye eleştirdim, basit buldum ana yemeği. Şu an hiçbir şekilde hani bir tane kıyma parçası bile bulamayacağız yemekte.
Herhalde Emrah Bey market bütçesinden artırmak istedi. Çünkü
Muhtemelen, muhtemelen.
Aa, sahi ne kadar tuttu? Arttırdı mı? 200 lira falan arttırmış.
Ben ana yemeği onlara açıklayacağım. Nasıl ana yemek değil yani şimdi. Ana yemek olarak da geçiyor. Bu kişiden kişiye değişir yani. Sen ana yemek olarak yersin, ben yemem. Et olsaydı olur muydu yani, o mu yani? Et kullanmadım ya. Bıkmadılar mı her gün et, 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 et. Biraz da garibanın halinden anlasınlar. Gariban ratatouille yaptım, ona gelemiyorlar işte.
Ben gelince kendimden soracağım yani neden et yok? Yine de et olmasını ben isterim. Hani en azından bir etin yanında
İster istemez bir protein arıyor herkes. Bence bir balık atabilirdi şeye, fırına bir yere bir şekilde, ne bileyim.
garibanı koyabilirdi.
Sebzeye yakışırdı yanına değil mi balık sanki?
Bir davet yemeğinde mutlaka bir et ürünü olması gerekiyor da evet.
Şimdi yarışma olunca biraz daha iddialı olmak lazım.
Yani evet, ben de onu söyleyecektim. Yani sadece davet yemeği de değil, bir yarışmanın içerisindeyiz. Baştan aşağı fiyasko çıktı yani.
Sen ne oldu? Çok bayağı bir şey gördüm.
Ben gerçekten benim moralim çok bozuldu yani.
Sen down oldun. Ya.
Böyle bir şeyle karşılaşacağımı hiç tahmin etmiyordum yani.
Sevin sen buna bir rakibin şu an artı değil eksi de.
Yani tabii elendi ama böyle de bir masayla karşılaşmak gerçekten istemezdim ya. Yani o kadar heyecanlı bir şekilde ay karnım doyacak diye hazırlandım, süslendim, çıktım.
ben de yorumlarda menüyü kendime çok yakın buldum.
Yani
Tercih ettiğim şeylerdi. Pratik bunlar, takdir ettim.
Ah, tık tık tık.
Ama çok büyük hayal kırıklığı oldu.
Aslında bakacak olursanız menüde şimdi sonuçta sirniki de bir hamur işi. Yani sonuçta bir hamur yoğruluyor. İzmir atomu da ona keza yine hamur yapıyorsunuz. İçine çikolata kreması koyuyorsunuz. Aslında şeyler yapılsaydı tam olarak fena değildi.
Teşekkür ederim.
Tamam çok iddialı bir menü değil, kolay ama şu ratatouille'in yanına bir tane de bir protein bir şey atsaydı mesela olurdu.
Ya da ara sıcağında bir şey olsaydı.
Ya da ara sıcağında bir tane bir şey olsaydı. Ya da tamam çorbası muhteviyatı açısından fena değil aslında. Baldı, kekik düşürdü, bir farklı bir şey yapmış. Ama tabii önemli olan yani bunun sonucu maalesef. Bakalım inşallah ratatouille.
Şimdi veganın ne olduğunu görsünler.
Artık böyle. Ete hayır.
Benim kullandığım sunumlarda görüntü bu değil.
Evet.
Sunum bile yok maalesef üstünde.
Böyle getirilmez zaten.
Böyle koyması çok yanlış.
Dalga geçer gibi olmuş.
Dalga geçer gibi olmuş.
Ya gerçekten katılım amacını çözmüş değilim. Sanırım sizi kazandırmak için katıldım.
Ah!
Ay siz yine gelip bana mı takılıyorsunuz ya? Benim suçum ne? 8 verdi.
Siz 8 puan hak ettiğinizi düşündünüz mü?
Ben sormadım. Ben sorayarak vermedim ki. Siz verdiniz 6. Ben sorayarak kimseden puan almadım ki. Neden hep bana takılıyorsunuz?
Hayır, hayır. Şunu merak ediyorum. Siz kendinizi 8'lik görüyor musunuz?
Niye görmeyeyim? Görüyorum tabii.
Kesinlikle hak etmiyordunuz.
Yani hepiniz
8 puanı
Ya!
Yani
kesinlikle hak etmiyordunuz.
bugüne kadar geldi karşıma gelen masalara göre ben
8 hak etmiyor muydu o?
hak etmiyordunuz.
görüyorum yani. Niye hak etmiyorum?
Nesli Hanım doğru yaptı size 5 puan vermekle. Ben ama 3 tane el açması seçtiğinizi göz önünde bulundurarak 6 verdim. Yoksa
Ben de beğendik şeylerime bakarak ve el açmanız olmamasına rağmen 5 verdim. Yanlış bir şey mi yaptım?
utanmıyorsunuz daha hala onları beğendim deyip 5 verdim demeye.
Utanacak bir şey yok ki burada. Neyine utanayım?
İzlediğinizde anlayacaksınız.
Siz de beni daha iyi anlarsınız.
Ya ben zaten kendi yemeğim olduğu için tadını 10 puan veriyorum. O yüzden benim fazla tatmama da gerek yok. Yani kimisi buna tesadüf der, kimisi bilerek yapıyor der. Ama ne yapalım Sevda Hanım, size de bu kaldı yani. Şimdi şöyle orta, ben kendi tabağımı da alacağım. Şöyle alayım da biraz fazla görünsün, şöyle yapayım.
Görsel hiçbir şekilde tutmuyor.
Hani hiçbir şey olmaması bile görsel olmasını isterdim.
Evet, kesinlikle.
Bunun olayı o. Zaten yoksa kabak, patlıcan, domates, biber, işte patates.
Görsel isterdim yanında bir şeyler.
Bunun dizimi o şeyi güzel, o sarmal böyle rengarenk.
Evet, görüntü çok güzel.
Mesela güzel bir görüntüsü var aslında görsel olarak.
Ama bize dağınık geldi.
Yani şişe bile takabilirdi ya. Şöyle sıra sıra görünebilirdi yani. Çok zor değildi.
Ama ben şu anda mutluyum. Çünkü tabak süslemesi bile pul biber serpmekten ibaret. O yüzden benim menümü kesinlikle algılayamadığına emin oldum.
Emrah Bey neden bu gariban?
Şöyle. Yani Fransızlar bunu bu yemeği nasıl bulmuşlar? Ana yemek olarak geçiyor bu arada.
Ya
Evet,
Oradan duydunuz mu?
Fransızlara
onda ben söyledim
Tabii o ayrı
kalkana kadar Türklerin
ana yemek.
da.
şakşukası bu yani.
Efendim?
Fransızlara gelene kadar Türklerin şakşukası bu.
Şakşuka mı?
Evet.
Siz bunun görüntüsünü biliyor musunuz nasıl olduğunu?
Yani şekli nasıldır?
Sunum bu değil. Keşke hepsi sıra sıra dizilecekti. Bunu porsiyonlarken de malayla hepimize aynı görselde verecektiniz. Eğer o görseli başaramıyorsanız pişirmeden önce şişte olacak. Bize tabağı şişten çıkaracaktınız. Hepimizin aynı görsel olacaktı.
Bravo Sevdi.
Şişte oluyor mu ratatouille?
Acemiler için oluyor.
Dağılmasın, o görseli yakalamak için
Evet yani
Tamam da ben görseli yakaladım zaten.
kullanabilirsin.
Keşke tepsi size getirseydim.
bu mu ya?
Ana yemekte neden et tercih etmediniz?
Çünkü artık devir değişti yani.
Dilimler bile aynı değil. Ne görseli? Bu ne? Bu ne?
Efendim?
Bu ne? Bu ne?
Patates, patates.
Memnun oldum.
Ben de. O da.
İkisi de aynı boy, hiçbir şey aynı boyutta değil burada.
Yediniz mi bu arada?
Maalesef.
Yiyin.
Bakmak zorundayız değil mi tadına?
Tabii ki aa.
Tadına baktım, çok acı olmuş.
Çünkü yarım kilo biber atmışsın üstüne.
Çok acı olmuş. Yani sıcak su içtim.
Sende niye yok?
Yani ben az yiyorum. Arkadaşlar yeterince yiyor zaten. Helal helal.
Kalmadı mı?
Efendim?
Çok acı olmuş gırtlağım.
Gene çorba gibi mi oldu bu da?
Çok acı olmuş.
Yani
Yetmedi mi?
Su için.
olan burada işte, biz ne yapalım, gariban usulü yiyelim. Şey diyeceğim, et devri bitti artık, ne eti ya?
Yani en azından yanına bir et tercih edebilirdiniz.
İnsanlar vejetaryen... Efendim?
Ya biz vejetaryen değiliz Emrah Bey.
En azından yanına bir dilim et tercih edebilirdiniz.
2 gündür et, tavuk tercih ediyoruz, yiyoruz, tadına bakıyoruz yani. Davet sofrası, yarışmaya katılıyoruz yani.
Tamam da et zorunlu mu?
Ya iki gündür arkadaşlarıma nasıl yorumlar yaptınız?
Hayır canım, öyle bir şey yok da.
Yani bu sofra için mi? Ya ya insan hani yorum yaparken kendi sofrasını düşünmez mi ya?
İyi misin sevgilim?
Bir şey sorabilir miyim?
Ya tamam da ben şu anda ratatouille getirdim mi getirdim. Şeklini beğenmedim. Beğenmeyebilirsin yani. O senin...
Şekli, tadı, yani
Şimdi burada ratatouille'da eksik bir malzeme var mı? Bakalım bu nedir? Bu ne?
kabak.
Tamam. Bu.
Kabak başınızda patladı.
Sizde patates göremiyorum, çok pardon.
<laughs> Allah Allah.
Senin niye yok ratatouille? Yetmedi mi?
Ya arkadaşlarıma fazla koydum.
O da mı yetmedi?
Ama şimdi ev sahibi...
Fazla da değil ki bu. Ay bu da fazla değil ki, bize de fazla değil. Ya normal koymuşsun.
Bir kabak, bir patlıcan.
Şimdi şöyle, ev sahibi her zaman misafirleri daha çok düşündüğü için onlara hep fazla fazla. Artık kendisine...
Ya bırak Emrah, Allah aşkına sen daha bu nükteden cevapların yemiyoruz yani.
Emrah Bey, niye her şeye gülüyorsunuz?
Hayır yani ya size ne diyebilirim? Şimdi hanımefendi, ratatouille'de olmaması gereken bir şey var mı ya da olması gereken bir şey var mı?
Şöyle bir şey söyleyeceğim. En az herkeste ikişer tane olmalıydı.
Eksik mi yani?
En azını söylüyorum.
Bakmıyorsunuz ki tadına.
Ratatouille malzemesi tam ama
Baktım ben, ikişer tane
Tam mı?
sunum olarak görüntü
olmalıydı.
Bir dakika, tam mı?
malzemeler yerinde, kabağı var, patlıcanı var, biberi var, domatesi var ama sunum olarak yok.
Hayır, tam değil mi?
Sıra olması gerekiyor.
Tam ama değil mi?
Malzemeleri var tam ama
Tam, tamam.
Lezzeti iyi mi?
Bunun porsiyonlaması
lezzet çok acı.
Heh, iyi
birer tane
Lezzeti çok acı.
bari, iyi bari gerçekten.
değil.
Ama sunum çok isterdim yani, en azından et olmasın ama sunum olabilirdi.
Kesinlikle.
Bu şekilde değil.
Tamam ama malzemeler tam. Tat.
Malzemeleri tam.
Olması gerektiği gibi değil ve çok acı.
Ya bir şey söyleyebilir miyim? Ben bu yemeği her yerde yerim.
Sevdiği Hanım'ın ana menüsünü bunu ana menü olarak değerlendirmeyeceğimi söyledim.
Ana yemek.
Ana yemek olarak bunu hiçbir şekilde
Tamam.
Ama değerlendirmek zorundasın.
değerlendiremem. Tabii değerlendirmek zorundayım ama puan benden çıkmaz bu tabağa.
Çıkmasın. Ya şimdi şöyle bir şey var.
Çıkmasın derken siz bizi hiç...
Çıkmasın yani, hani Ali Bey şu anda doğru konuşmuyor. Doğru konuşmuyor. Neden doğru konuşmuyor? Hani buna tat var arkadaşım, nasıl yok ya? Şunu şöyle havaya at bu tepsiyi.
Evet, tat var tabii ki. Zehir gibi acı pul biber tadı var.
Bir dakika. Olsun, fark etmiyor. Şunu böyle tepsiye havaya at, yere düşmeden millet kapar yer ya.
Hangi millet o, çok merak ediyorum.
Peki Gülnaz?
Bana göre çok acı olmuş. Pişmiş.
Acıdan başka bir tat yok arkadaşım.
Çok acı. Yani bildiğin acı, acı.
Ne bir tuz, ne bir aroma, ne bir şey. Sebzeler de ölmüş. Ne kadar pişti acaba fırında bu?
Çok acı.
Kaç dakika kaldı?
30 dakika kaldı.
Gitmiş yani, sebzeler ölmüş gitmiş.
Hayır, şu an hepiniz baktınız mı? Kabağın ayrı tadına, patlıcanın,
Gerçekten baktım,
Baktım ben de
patatesin.
baktım,
hepsinin
Baktınız değil mi?
baktım.
tadına baktım.
Gerçekten
Hepiniz
Bakın yani.
baktım.
baktınız yani hepsinin tadına.
Acı.
Bak.
Ali Bey, siz baktınız mı?
Şu an pul biber.
Ben de bak.
Hepsinin tadına baktınız mı gerçekten?
Tek tek hepsine bak.
Eliniz iki kere gitti böyle
İnanamıyor.
Pişmiş ama çok acı.
ya.
Ama çok acı. Sen de mi beğenmedin?
Çok acı, çok acı.
Salata yok muydu bu arada?
Aa, panzanella.
Panzerella.
Var.
Var ama mutfakta. İstersen getir, istersen getirme, sen bilirsin.
Aynen getirin. Getirin.
Yani Emrah Bey sofrada şöyle bir kelime kullandı, cümle kullandı. Bir et devri bitti, artık insanlar vejetaryen oluyor da yani pardon da biz 3 gündür, bu üçüncü günümüz etle, tavukla, ton balığıyla besleniyoruz, yumurtayla besleniyoruz. Yani sen hani bizim vejetaryen olduğumuzu nereden çıkarttın ki? Ayrıca bu ana yemekte et olmamasının, tavuk olmamasının bir açıklaması değil. Olması gerekiyor.
Emrah Bey'e şu konuda katılıyorum. İnsanlar vejetaryen oluyor artık, et devri bitti dedi. Buna katılıyorum. Kesinlikle ana yemekti ama porsiyonlaması ve pişirmesi ana yemek değildi.
Herkes vejetaryen falan filan dedi de ben gayet et seviyorum, tavuk yiyorum. Keşke olsaydı. Bu sebze ağırlıklı bir menü tercih etmiş. En azından ana yemekte bir et ürünü kullanabilirdi. Kesinlikle yanlış bir tercih olmuştu. Kendisi vejetaryen olsaydı, bu yüzden size vejetaryen bir menü hazırladım deseydi belki biraz kabul edilebilirdi ama öyle de değil. Açıklamaları çok saçmaydı, yetersizdi. Menüsünde neden herhangi bir et ürünü olmadığını hala anlayamadık.
Et devri bitti, insanlar vejetaryen oluyor dedi ama ben o zaman ta et devrine tekrar dönmüş gibi ana yemeğimde iki tane et kullandım. Tavuğu zaten kullanmasaydım ben onu sonradan anladım ama geç oldu. Ama yine de hani davet sofrasında et denen insan bir protein ister.